Tarihin tozlu sayfalarına kazınmış bazı isimler vardır ki, çağlar boyu unutulmaz. Bu isimlerden biri, Saka, İskit kavminin efsanevi lideri Tomris Hatun'dur. Hem savaşçı hem de lider olarak tanınan bu cesur kadın, Pers İmparatorluğu'nun güçlü hükümdarı Büyük Kiros'a karşı kazandığı zaferle tarih sahnesinde ölümsüzleşmiştir. Tomris Hatun'un hikayesi, sadece savaş meydanlarındaki zaferlerden değil, aynı zamanda halkını koruma uğruna verdiği mücadelelerden ve kişisel trajedilerinden oluşur. Şimdi onun hikayesini detaylarıyla inceleyelim. Tomris Hatun'un liderlik ettiği Saka kavmi, M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren Karadeniz'in kuzeyinden Orta Asya bozkırlarına kadar geniş bir coğrafyada yaşayan göçebe bir halktı. Savaşçı kimlikleriyle tanınan İskitler, atlı savaş taktikleriyle büyük devletlerin korkulu rüyası haline gelmişti. İskit kültüründe kadınlar da erkekler kadar önemliydi. Liderlik yapabilen, savaşabilen ve toplumda söz sahibi olabilen kadınlar, Tomris gibi güçlü figürlerin ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştı. Tomris Hatun, eşinin ölümünden sonra İskit tahtına geçerek halkının lideri oldu. O dönemde kadınların hükümdar olması nadir bir durumdu. Ancak İskitlerde kadın erkek eşitliği, onun liderliğini mümkün kıldı. Tomris, sadece bir lider değil, aynı zamanda halkını birleştiren bir figürdü. Onun zekası, savaş meydanındaki stratejik hamleleri ve halkına duyduğu derin sevgi, kısa sürede onu efsaneleştirdi. Pers İmparatorluğu, Kiros'un liderliğinde Asya'nın büyük bölümünü ele geçirmiş, dev bir imparatorluk haline gelmişti. Ancak Kiros'un gözü, İskit topraklarına da dikilmişti. Kiros, hem İskitlerin zengin topraklarını ele geçirmek, hem de Tomris'in liderliğindeki bu özgür halkı boyunduruk altına almak istiyordu. Kiros, savaşa başlamadan önce Tomris'e bir barış teklifi sundu. Ancak bu teklif, gerçek anlamda bir barış arayışından çok, Tomris'i teslim olmaya zorlayan bir hileydi. Tomris, Kiros'un teklifini reddederek şu sözleri söylediği rivayet edilir. Açgözlülüğünden vazgeç, halkımı ve toprağımı bize bırak. Yoksa sana savaşı nasıl kazanacağımı gösteririm. Bu sözler, Kiros'un büyük ordusuna karşı cesur bir meydan okuma olarak tarihe geçti. Savaşın ilk aşamasında Kiros, Tomris'i tuzağa düşürmek için bir plan hazırladı. Pers ordusu, İskitlerin dikkatini dağıtmak ve onları pusuya çekmek için çeşitli stratejiler uyguladı. Kiros, İskitlerin göçebe düzenini bozmak amacıyla sahte bir geri çekilme planı yaptı. Ancak Tomris, bu tuzakları zekasıyla fark etti ve Kiros'un oyununu bozdu. Savaş sırasında Tomris'in oğlu Spargapises, Persler tarafından esir alındı. Bu olay, Tomris için büyük bir kişisel trajediye dönüştü. Rivayete göre, Spargapises, annesinin daha fazla zarar görmesini önlemek için esir alındıktan sonra intihar etti. Oğlunun ölümü, Tomris'i daha da hırslı ve kararlı bir lider haline getirdi. Tomris, Pers ordusunu bozguna uğrattı ve Büyük Kiros'u öldürttü. Kiros'un başını keserek bir fıçı dolusu kanın içine attığı söylenen Tomris, bu hareketiyle oğlunun intikamını aldığını sembolize etti. Bu olay, tarihin en güçlü intikam hikayelerinden biri olarak günümüze kadar anlatılır.
Tomris Hatun, sadece İskitler için değil, tüm insanlık için cesaretin ve liderliğin sembolü haline gelmiştir. Kadınların tarihteki yerini anlamak için onun hikayesi, ilham verici bir örnektir. Tomris'in adı, özgürlük ve onur mücadelesinin simgesi olarak anılmaktadır. Onun zaferi, sadece Pers İmparatorluğu'na karşı kazanılmış bir savaş değil, aynı zamanda özgürlük için mücadele eden halkların zaferidir. Bugün Tomris Hatun, Türk dünyasında ve dünya tarihinde önemli bir figür olarak anılmaktadır. Onun hikayesi, kitaplara, filmlere ve birçok esere konu olmuştur. Tomris Hatun'un hikayesi, tarihin sadece erkek fatihlerden ibaret olmadığını kanıtlayan bir destandır. Halkı için dev bir imparatorluğa karşı savaşan bu cesur kadın, zaferiyle tarihe adını kazımış ve milyonlara ilham kaynağı olmuştur. Tomris'in hikayesi, cesaretin, liderliğin ve kararlılığın zamanlar üstü bir örneğidir. Sıkça sorulan sorular: Tomris Hatun kimdir? Tomris Hatun, M.Ö. 6. yüzyılda yaşamış ve Saka, İskit kavminin lideri olmuştur. BüyükKiros ile Tomris arasındaki savaş nasıl sonuçlanmıştır? Tomris Hatun, Büyük Kiros'u yenerek Pers ordusunu bozguna uğratmıştır. Tomris'in hikayesinin en önemli unsuru nedir? Tomris'in oğlunun intikamını almak için Pers İmparatorluğu'na karşı kazandığı zafer, hikayesinin merkezindedir. Tomris Hatun'un modern dünyadaki önemi nedir? Tomris, kadın liderler için bir ilham kaynağıdır ve özgürlük mücadelesinin sembolüdür. Tomris Hatun hangi bölgede yaşamıştır? Orta Asya bozkırlarında, Saka kavminin yaşadığı bölgelerde yaşamıştır. Lütfen yorum bırakmayı unutmayın.